Rüyada sansar görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sansar görmek. Bu rüya iyiliğe yorulmaz. Sansar cimrilik, zorbalık, akraba düşmanlığı gibi hoş olmayan durumlara tabir edilir. Rüyada sansar görmek, zina etmeye işarettir. Bir kimsenin rüyada sansar ile mücadele ettiğini görmesi, o kimsenin, zina eden bir insan ile münakaşa yapmasına işaret eder. Rüyada sansar görmek ayrıca aile ile ilgili sorunların ortaya çıkmasına ve aile huzurunun bozulmasına delalet eder. Yaşanan sorunların rüya sahibinde çeşitli hastalıkların oluşmasına yol açacağına ve rüyayı gören kişinin uzunca bir zaman bu hastalıklarla meşgul olacağına yorulur. Aynı zamanda, çok sevilen bir dostun ihanetine de işaret eder. Rüyada sansar yakalamak. Bu rüya yitirilen aile saadetinin zor da olsa tekrardan elde edeceği şeklinde tabir olunur. Rüyada sansar yakalamak ya da yakaladığını görmek, ortaya çıkan ailevi sorunların zor da olsa çözümleneceğine ve yitirilmiş olan aile saadetinin tekrar kazanılacağına delalet eder. Uzun zamandır uğraşılan hastalıkların tedavisinin en kısa zamanda meyvelerini vereceği anlamına gelir. Rüyada sansardan kaçmak. Rüyada sansardan kaçmak, rüya sahibinin gelecekle ilgili kurduğu planlar için yeteri kadar girişken olmadığına, gerekli adımları atmadığına ve bu yüzden karşısına çıkan sorunların hayallerine ulaşmasını engelleyeceğine işaret eder. Rüyada siyah sansar görmek. Rüyada siyah sansar gören kişinin, aile hayatında dönüşü olmayan sorunlarla karşılaşacağına yorulur. Sürekli yaşanan tartışmaların gün geçtikçe artacağı anlamına gelir. Rüyada samur görmek. Rüya görenin dikkatli olmasına, çevresini gözlemleme ve kurnazlıkla sorunları çözme yeteneklerini işaret eder. Rüyada samur görmek ayrıca çalınan ya da çalınacak mallara işaret eder. Rüya sahibinin, yıllardır biriktirdiği malının ve mülkünün parça parça elinden alınacağına ve kişinin içten gelen gizli bir hastalıkla boğuşacağına yorulur. Rüyada samur kürk görmek. Rüyasında samur kürk görmek, rüya sahibi için iş hayatında kazanılan başarılarından ötürü ödüllendirilmesine ve toplum içindeki yerinin yükselmesine yorulur. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin, gelecekte kendi işini kurup daha büyük başarılara ve daha fazla şöhrete ulaşacağına da delalet eder. Rüyada porsuk görmek. Rüyada porsuk görmek, kişinin birçok iş alanında biriktirdiği malı ve mülkü sermaye yaparak kendi işini kuracağına ve kurduğu işte malını arttıracağına yorumlanır. Aynı zamanda rüyayı gören kişinin tek başına çok başarılı olacağına delalet eder.